Sayın Mazhar Karakaya ve Sayın Ferit Öztürk'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Burada yaşıyoruz ve burada öleceğiz. İkinci bir vatanımız, memleketimiz yoktur. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Bu tür yatırımlarımız ve bu tür desteklerimiz gene devam edecek.
Bodrum Belediyesi olarak Her Çocuk Eğitimi Hak Eder projesi kapsamında Bodrum'da nüfus artışından dolayı okul öncesi eğitim kurumlarının yetersizliği yeterli seviyeye getirmek açısından ailelerin çocuklarını güvenilir bir eğitim kurumlarına emanet edebilmesi açısından ve eğitimde fırsat eşitliği sağlamak amacıyla ihtiyaç duyulan mahallelerimize anaokul açıyoruz. Bugüne kadar gerçekleştirilen çalışmalar sonucu 4 anaokulunu kentimize kazandırdık. Özel Bodrum Konacık Anaokulu 7 eğitim kadrosuyla toplam 60 öğrenciye, Çırkan Mahallesi'nde bulunan Özel Bodrum 100. Yıl Cumhuriyet Anaokulu 11 eğitim kadrosuyla 120 öğrenciye, Mumcular Mahallemizde bulunan 75 kapasiteli 100. Yıl Ateş Cambaz Anaokulu Milli Eğitim Bakanlığı'na geçici olarak verdik. Sonrasında eğitimimize bu yıl devam edeceğiz. Ve Gümbet Mahallesi'nde bulunan Özel Bodrum Lale Süreyya Turgut Anaokulu 7 eğitim kadrosuyla 60 öğrenciye hizmet veriyor. Anaokullarımızda yer alan öğretimciler çocuk gelişimi ve okul öncesi öğretmenlik mezunudur. Anaokullarda 36 ve 68 ay arası çocuklara okul öncesi eğitim veriliyor. Özellikle dar gelirli aile çocuklarına çalışan annelerin çocukları, belediye personel çocuklarına öncelik tanıyoruz. Öğrenciler derslerinin yanı sıra İngilizce, satranç, branş dersleri alınıyor. Okul psikolojisi haftanın belli günlerinde öğrencileri gözlemliyor. Belli güvenilirlerde ise velilerle bireysel görüşmeler sağlanıyor. Planlanan anaokullarımızda Turgut Reis, Gündoğan 2024-2025 öğretim yılı hazır hale gelecek. Yalıkavak 2024-2025 eğitim öğretimine hazır hale gelecek. Bugün temel atma törenini gerçekleştireceğiz. Yalıkavak Mahallesi kuş nüfusunun yüksek olması ve taleplerinin fazlalığı nedeniyle anaokulu ihtiyacımız doğmuştur. Anaokulumuz 6 sınıflı ve 120 öğrenci kapasitededir. Yapıda bir öğretmenler odası, idare odası, mutfak, yemekhane, 6 sınıf ve dış alanda projesi ve oyun etkinlik alanı bulunmaktadır. Yalıkavak Mahallemizde şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Biliyorsunuz ki geçtiğimiz 4 yılda Bodrum'umuzun birçok mahallesinde, geçtiğimiz 5 yılda Bodrum'umuzun birçok mahallesinde 4 adet kreşi hayırseverlerimizin ve belediyemizin desteğiyle Bodrumlara ve çocuklarımıza kazandırdık. Onların nitelikli eğitime kavuşması, onların cumhuriyet değerleriyle, Atatürkçü bir eğitimle en temel aşamadan itibaren tanışması için Bodrum Belediyesi olarak hayırseverlerle, iş insanlarıyla el ele vererek bu çalışmalarımızı arttıracağız. Ben buradan Sayın Ferit Öztürk'e ve Sayın Mazhar Karakaya abilerime sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Bodrum'da iş kuran, Bodrum'da ekmek veren, Bodrum'dan aş kazanan ve gerçekten bir hayırsever duygusuyla Bodrum'a hizmet etme noktasında da elini taşın altına her zaman koyan değerli büyüklerime sizlerden kocaman bir alkış istiyorum.
Başkanım tutuyor başkanım. Kenarı tutuyor. Tutmaz olanı tutuyor.